Evet, e, sayın konuklarımız e, Yusuf Bey, e, Tanem Hanım, Sahra Hanım e, ve Emir Bey.
Anne onlar bilmiyor, onlar bilmiyor, ben söyleyeyim.
Emir Bey, sizce Türkiye nereye gidiyor?
Ayla.
Bize Türkiye'nin ekonomisini açıklar mısınız?
Türkiye ekonomi, e, Türkiye'deki ekonomi düşüyor. Dolar, euro, cini hepsi yükseliyor. Bir euro on beş lira. Bir doların kaç lira olduğunu unuttum. Ama yeter artık. Bir T L bir T L. Bir Türk lirası bir Türk lirası. Ekonomi çöküyor, çöküyor, çöküyor.
Dursun iyisin sonra.
Dolar ve euro biraz daha yükselirse.
E, Emir Bey, bize mantıklı bir cümle kurar mısınız lütfen?
Ekonomi çöktü, çöktü ya. <laughs> Ya büyümüş de erkek adam olmuş gibi konuşuyor. Evet ya.
Olmamış mı sence?
Olmamış bence.
Bence de olmamış.
Hadi iki tane kalmış, bir tane sana.
Olması için kaç yılı var?
Bismillahirrahmanirrahim.
on beş.
on beş. Vay, aferin kız Sahra. Tanem, Emir'in bu konuşması üzerine bir şeyler söyle.
Heh.
Sence Emir mantıklı konuşuyor mu?
Ben şimdi konuşuyor.
Haklı mı sence?
Evet ama küfür olmasına.
Evet, küfre karşıyız.
Ben bence de küfür çok kötü bir şeydir arkadaşlar. Bence siz de küfür söylemeyin. Çok ayıp.
Yani. Değil mi Yusuf? Mesela
Ekonomi çöktü, çöktü.
evet.
Allah.